Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bu videoda sizlere nasıl O B S Studio'da e, canlı yayında abone olanların ismi şurada ya da şu ortada nereye seçerseniz orada ismi nasıl çıkar onu göstereceğim. İlk önce Google'a ya da herhangi bir arama motoruna girip buraya Streamlabs, Streamlabs, Streamlabs nasıl okunuyor onu bilmiyorum. Nokta com deyin. Sonra böyle bir şey açılacak. Şuradan şu şey tıklayıp aşağı inip oturum aç deyin. Siz, siz orada e, YouTube falan bir şeyler çıkacak büyük ihtimalle. Oradan siz YouTube'dan bir şey yapacaksınız. E, Twitch'ten mi onu seçin ve girin. E, orada hesabınız falan şifreniz falan isteyecek. Sonra gelin. Buraya geldikten sonra uyarı kutusuna gelin. Buradan şu U R L'yi kopyala deyin. Ee, sonra buradan bağış yerine bunu YouTube, YouTube, evet YouTube abonesini seçin. Sonra O B S Studio'ya gelin, artı ya tıklayın, tarayıcıya tıklayın. Tamam deyin. Sonra bunu buraya onu yapıştırın. Arkadaşlar ben bunu üstüne dosya koyup gizleyeceğim bunu. Videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar dosya koydum çünkü bu bazı kişilerin geçerse kötü kişilerin e, kanalımı batırabilirler yani. Sonra tamam deyin. Bu, bu gelecek böyle bir şey. Bunu e, nereye koyacaksınız onu seçin. Ben şu alta koyacağım. Sonra buradan test gönder dediğimizde gelecek burada. Bunu boyunu falan şuradan ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.